Sevmiyorum.
2 kere 2 4 matematik değildir.
Hani branşlaşma lazım, ona ihtiyaç.
Yani ben beyinsiz değilsem hocada bir sorun.
İyi. Hayat bir matematik zaten. Problemler çözüldükçe matematik. İnsanoğlunun elinden her şey gelir. Bez azim olsun yeter.
Okumadım çünkü ortaokul tercih.
Çok kötü. Beynim basmıyor çünkü.
Nasıl mesela?
Çok 10. Hepsi 10. 0 10.
<laughs> Çok iyi. Matematik öğretmeniyim. <laughs> Sadece öğretmen olduğumuzdan kaynaklı değil. Bahsettiğimiz hani diğer teknik kısımlar, bence şöyle bir hatamız var bizim öğretim anlamında. Bir kere temelin hepsine, herkesin ihtiyacı var. Bunu vermek gerekiyor. Ama çok daha ileri düzeydeki o kısımların biraz daha böyle hani branşlaşma lazım. Ona ihtiyaç var. Gerçekten. Onun için şöyle bir durum var. Yani daha açık ifade edelim. Öğrenci deyimiyle ya hocam biz neden hepimiz integral görüyoruz, hepimiz bilmem ne görüyoruz. Bu kısmı gerçekten ayrılması gerekiyor. Çünkü yararından çok zarar verebiliyor. Var olan yetenekli kişileri de körelttiğini düşünüyorum. Onun için biraz temeli herkese lazım ama diğer ayrıntılar daha teknik. Onlar üniversite. Oraya lazım.
İyi değil. <laughs> Sevmiyorum.
İyi, 90 aldım. Ama herkes 70, 50, 90 alıyorlar. Ama şimdi sen yani matematikte çok çalışırsan çok alırsın.
Pek o kadar değil ya. Zamanında okumadık ondan. Yani zamanında şimdi benim esnaftım. Bir şey hesaplardım böyle satarken bile beynimde hesaplardım. Ha, okumuş olsak tabii bir şeyler olurduk. Okutmadılar, zamanımızda imkanlar yoktu.
İyi.
Yani <laughs> aram pek yok hoca. Yani ben beyinsiz değilsem hocada bir sorun vardı. <laughs> Ben beyinsiz değilsem hocada bir sorun var.
Matematiğe hiç hevesim olmadı. Sevmiyordum. Ya, hocalardan kaynaklı bir şey değil. Direkt ben sevmiyordum. Hani istesem yapabilirim aslında ama bilmiyorum, olmadı. <laughs> Sevemedim bir türlü.